Arkadaşlar merhaba. Bugün e, sizlerle iki bin yirmi L G S İngilizce sorularını çözeceğiz. Başlayalım hemen hızlıca. Birinci sorumuzda soru kökünde bize kim, pardon, kim Jack hakkında bad yani kötü, Jack hakkında kötü bir şey söylemiştir demiş. Bakalım hemen Jess Jack hakkında ne demiş? Onun benim her zaman arkamda durduğunu biliyorum demiş. Back me up, arkasında durmaktı, hatırladık. Her zaman benim arkamda durur demiş. Yani iyi bir şey söylemiş değil mi? Beni destekler demiş. Devam edelim. <clears throat> Biz gerçekten çok iyi anlaşıyoruz demiş. Burada da yine iyi bir şey söylemiş. Devam edelim. Tom ne demiş peki? Ben asla, never, bakın hemen buraya yazıyoruz. Asla ona güvenemem demiş. Yani burada cevabımız Tom olacak. Cevap Bursa. Ama yine de bir ne demiş ona da bakalım. O asla benim sırlarımı diğer insanlarla paylaşmaz. Sırrımı tutar, kimseye söylemez demiş. Bu da iyi bir şey. O yüzden biri de eledik. Cevabımız Bursa. Devam edelim ikinci soruyla. Şöyle biraz büyütelim. İkinci sorumuzda bize bir durum vermiş ve bu duruma göre aşağıdakilerden hangisini söyleyemezsin, söylememelisin diye sormuş. Bakalım durumumuz neymiş? Sen bir çağrı merkezinde çalışıyorsun ve müşterilerin sorularına telefonda cevap veriyorsun demiş. Sen problemleri çözmek için buradasın. Yani söylediğin her cümle problemi çözme odaklı olması lazım. Bakalım o zaman hangisini söyleyemeyiz? Yani hangisi problemi çözme odaklı değildir diyeceğiz. A şıkkına bakalım. Tekrar bir problem yaşarsanız lütfen bizi arayın. Lütfen bizimle iletişim kurun demiş. Evet, ben bunu söyleyebilirim. B şıkkına bakalım. Arkadaşlarımız bugün probleminizi çözecek, sıkıntınızı çözecek demiş. Evet, ben bunu da söylerim. C şıkkına bakalım ne diyor? Probleminizi çözmek için, sıkıntınızı çözmek için çok aşırı meşgulüm demiş. İşte bunu söyleyemem değil mi? Cevap Ceyhan olacak. D şıkkında yine bir ım, okuyalım, çevirelim, eleyelim. Arkadaşlarımızla ko-, arkadaşlarımızla konuştuktan sonra sizi arayacağım, bilgilendireceğim demiş. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Devam edelim hemen diğer sorumuza bakalım.
Şöyle. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda bize kim okul kuralları hakkında konuşmuyor demiş. Bakalım William ne demiş bize? Öğretmenlerimiz konuşurken onları dinlemeliyiz demiş. Evet, bu bir okul kuralıdır değil mi? Charles ne demiş hemen bakalım. Akşamları eve erkenden gelmeliyiz demiş. Akşam eve gelmenin okul kurallarıyla alakası var mı? Hayır, yok değil mi? Bu bir ev kuralıdır. Akşam eve erken gel. Cevabımızı bulduk, Bursa. Ama yine de diğerlerine bakalım. Jane ne demiş? Ders esnasında, derslerimiz sırasında bir şeyler yiyip içmemeliyiz demiş. Evet, bu da bir okul kuralıdır. Rachel ne demiş son olarak bakalım. Sınavlarda birbirimizle konuşmamalıyız demiş. Evet, bu da bir okul kuralıdır. Cevabımız kesinlikle Bursa. Devam edelim, gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda bize cümleleri hangisiyle tamamlayamayız diye sormuş. Hemen şimdi hatırlayalım bakalım. Şöyle. Şıklarımızın Türkçesine bakalım. A şıkkında sour demiş, yani ekşi anlamındaydı. B şıkkında sweet yani tatlı. C şıkkında spicy yani baharatlı. Şuraya yazalım. D şıkkı ise bize tuzlu demekti. Bunu da hatırladık. Şimdi gelelim bunları yerleştirmeye. Evet. Alice ne demiş? Çorba, çorbada pardon, I'm sorry. Çorbada çok fazla karabiber var demiş. Ben nokta nokta yiyeceklerden nefret ediyorum demiş. Karabiber dediğine göre o zaman ben ilk boşluğuma baharatlı yerleştireceğim değil mi? Çünkü karabiber bir baharattır. Devam edin. Brett ne demiş bakalım hemen. Limonata demiş. Limon deyince, limonata deyince aklımıza hemen ekşi tatlar gelecekti değil mi? Limonata gerçekten ekşi. Birazcık şeker ekleyebilir misiniz lütfen diyeceğiz değil mi? Devam edelim. Son boşluğumuza bakalım hemen. Erkek kardeşim nokta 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 şeyleri yemeyi seviyor demiş ve devamında da bize her zaman çikolata, kurabiye, kek aldığını söylemiş. Şimdi çikolatalar, kurabiyeler, pastalar yiyorsa o zaman tatlı şeyleri seviyordur. Son boşluğumuza da Bursa'yı yerleştirdik. Dışarıda kalan şıkkımız Denizli oldu. Devam edelim.
Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuzda da tarifin doğru bir tarif olması için, doğru sıralanması için hangi adımları yer değiştirmeliyiz diye sormuş. Bakalım hemen adım adım gidelim, okuyalım, çevirelim. Hangisi uyumsuz bakalım. Birincide first diye başlamış. Yani ilk olarak diye başlamış. Doğru sanki, değil mi? İlk olarak tavaya biraz sıvı yağ koy ve ısıt. Soğanları, biberleri tavaya ekle. Gayet uyumlu gidiyor değil mi? Üçüncüye bakalım ne diyor? Yemeğin hazır. Ready. Neydi? Hemen hatırladık. Hazır anlamındaydı. Yemeğin hazır, afiyet olsun demiş. Diğerlerini okumaya bile gerek yok. Çünkü üçüncünün yanlış yerde olduğunu buldum değil mi? Yemeğin hazır, afiyet olsun diyorsa eğer son adımdır. Yani üçüncünün sona gelmesi lazım. Cevabım Ceyhan. üç ile beş yer değiştirecek. Altıncı sorumuza bakalım hemen. Altıncı sorumuzda bize mister Carter Green Mobile'i niçin aradı, neden aradı diye soruyor. Hemen telefon konuşmasına bakalım, çevirelim. Merhaba, Green Mobile nasıl yardımcı olabilirim demiş. Merhaba, bilgisayarım çalışmıyor, sanırım bozuldu demiş. Tamamdır, sizi anlıyorum. Adresinizi alabilir miyim diye cevap vermiş. E, eight Freeway Street demiş, adresini söylemiş. Teşekkür ederim. E, ekip arkadaşlarımız bir saat içinde bilgisayarınızı kontrol etmek için orada olacak ve teşekkür ederim diye cevap vermiş. Yani mister Carter'ın Green Mobile'i arama sebebi bilgisayarının bozulması değil mi arkadaşlar, değil mi? Bilgisayarım çalışmıyor, sanırım bozuldu diyor. Yani bunun için aramış. Şimdi şıklarımıza bakalım hemen. A şıkkında problemi Green Mobile'e söylemek için diyor. Evet, cevabımızı bulduk değil mi? Sıkıntısını, bilgisayarın sıkıntısını söylemek için aramış. Diğerlerine bakalım hemen, onları eleyelim. B şıkkında yeni bilgisayar almak için diyor. Yanlış. Yeni bir bilgisayar almayacak. Var olan bilgisayarı bozulmuş. C şıkkına bakalım. Ev adresini değiştirmek için diyor. Hayır, bilgisayarı bozuldu. Tekrar ediyorum. D şıkkına bakalım. Green Mobile'e teşekkür etmek için, teşekkür ederim demek için aradı diyor. Bu da yanlış. Cevabımız kesinlikle Adana. Hemen yedinci sorumuza bakalım. Yedinci sorumuzda da Kim maç izleyecek diye sormuş. Bakalım hemen Ted arkadaşlarına bir e, mesaj göndermiş, bir e-posta göndermiş, bir davet göndermiş. Sevgili arkadaşlar, e, okulumuz basketbol takımının cumartesi günü saat üçte Johnson Lisesi'nin takımı ile maçı var demiş. Birlikte izleyelim diye teklifte bulunmuş. Bakalım hemen o gün Ted'in arkadaşlarının ne tür planları varmış. Jason o gün İngilizce sınavı için ders çalışacak demiş. O zaman Jason maça gidebilir mi? Hayır, maçı izleyemez değil mi? O zaman Denizli'yi zaten eledik. Devam edin bakalım Kevin ne yapıyormuş o zaman. Büyük anne ve büyük babasıyla kalmak zorunda. O zaman Kevin da maçı izleyebilir mi? Hayır, o da izlemeye gidemez. Matt'e bakalım ne yapıyormuş? Matt basketbol maçını çok seviyor ve orada olacak demiş. Yani maçı izlemeye gidecek. Cevabımız Bursa. Yine de Sandy'ye bakalım, onu da eleyelim. Kuzenleri ile buluşacak demiş. Yani başka bir planı var. Yine maç izlemeye gidemeyecek. Cevabımız kesinlikle Bursa. Gelelim sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda bize Joe, Kate için hangi kitabı satın almalı diye sormuş. Bakalım hemen. Yarın Kate'in doğum günü. Dolayısıyla Joe, Kate'e bir kitap almaya karar vermiş ve Kate'in arkadaşlarına Kate'in hangi kitapları okuduğunu veya satın aldığını sormuş. Neden? Çünkü zaten okuduğu, satın aldığı kitapları almaz değil mi? Zaten var olan kitapları almamak için, yeni bir kitap almak için sormuş. Bakalım Max ne demiş? The Friendship kitabını bitirdiğini biliyorum demiş. Demek ki The Friendship kitabını Kate bitirmiş. O zaman Joe The Friendship kitabını Kate için alamaz değil mi? Çünkü zaten okumuş. Devam edelim. Zack ne demiş? The Old World kitabını okumak istedi ve Jane ona bunu aldı demiş. Bu kitabı onun için aldı. O zaman The Old World kitabını da yine Joe alamaz. Çünkü zaten o kitap ona alınmış. Devam edelim. Rose ne demiş? <clears throat> The Indian Music kitabını okumak istedi, satın almak istedi ama The Great, e, The Great Dog kitabını satın aldı demiş. O zaman The Great Dog kitabını da elerim çünkü o kitaba da sahip. Ama The Indian Music kitabını almak istemiş fakat alamamış. O zaman en uygun cevabımız Adana olur.
Dokuzuncu sorumuza bakalım şimdi. Bir etkinliğimiz var English Day adında. Soru kökünde bize hangisiyle tamamlayabiliriz diye sormuş, değil mi? Diyalogumuzu, konuşmamızı hangisiyle tamamlarız demiş. Bakalım hemen etkinliğimiz nasılmış? Gel ve İngilizce projeni bizimle paylaş demiş. Devam edelim. Kural yok, sadece eğlence. Bütün okullar ve öğrenciler katılabilir demiş. Yani, e, katılım için herhangi bir koşul, herhangi bir şart yok. Devam edelim. altıncı ayın yirmisindeymiş. yedi ile beş ile yedi arasındaymış. Fakat P M demiş. Yani öğleden sonra arkadaşlar, tamam mı? P M öğleden sonra. Devam edelim. Place yani yerinde, Concert House diye belirtmiş. Daha fazla bilgi için verilen numarayı da aramamızı söylemiş. Bakalım şimdi diyalogumuza. Susan ile, e, sekreter arasında geçen bir diyalog var. Merhaba, ben Susan Jordan. English Day etkinliği için arıyorum. Merhaba Susan, nasıl yardımcı olabilirim? Etkinliğe katılmak için ne yapmalıyım diye sormuş ve devamında da teşekkür etmiş. Bakalım etkinliğe katılmak için ne yapmalıyız? A şıkkında diyor ki eğer öğrenciysen katılamazsın demiş. Yanlış değil mi? Çünkü her okul ve her öğrenci katılabiliyordu. Devam edin, B şıkkına bakalım. Daha fazla bilgiye ihtiyacın varsa e-posta gönder, arama demiş. Yanlış. Daha fazla bilgi için verilen numarayı aramamız gerekiyor değil mi? B'yi de eledik. Devam edelim. C şıkkında bize etkinlik sabah, the morning, sabah olacak. Dolayısıyla erkenden gel demiş. Yanlış. Etkinliğimiz, etkinliğimiz P M demiştik değil mi? Öğleden sonra olacak, sabah olmayacak. O yüzden Ceyhan'ı da eleriz. Denizli'ye bakalım hemen. Sadece projeni Concert House'a getir. Evet, kural yok değil mi? Ne yapıyorduk? İngilizce projemizi getirip paylaşıyorduk. Cevabımız kesinlikle Denizli. Devam edelim hemen. Son olarak onuncu sorumuzu da çözelim. onuncu sorumuzda bize iki tane grafik vermiş. Yetişkinler ve gençler hakkında, internet alışkanlıkları hakkında bilgiler vermiş. Bakalım sonuçlara göre hangisi doğrudur demiş. Correct, doğruyu arıyoruz. Bakalım şimdi A şıkkında ne diyor? Çoğu yetişkin online videolar izme-, izlemeyi seviyor demiş. Bakalım yetişkinlerin çoğu online video mu izliyor? Hayır, sadece yüzde onu değil mi? Çok az bir kesimi, e, video izliyor. Çoğunluğu ne yapıyor? Arkadaşlarına mesajlar gönderiyor. O yüzden A şıkkını eleriz. B şıkkına bakalım. Gençler Haber okumayı video izlemeye tercih eder demiş. Neydi kuralımız? İlk yazdığımı tercih ederim demiştik. O zaman bu duruma göre haber okumanın, e, video izlemekten daha fazla bir yüzdeliğe sahip olması lazım. Bakalım öyle mi? Haber okumak yüzde beş ama video izlemek ise yüzde yirmi beş, yani tam tersi değil mi? Video izlemeyi tercih ediyorlar. Yanlış. Devam edelim, C şıkkına bakalım. C şıkkında bize yetişkinlerin çoğu mesaj göndermeyi seviyor demiş. Yetişkinlerimize bakalım. Evet, çoğunluğu mesaj göndermeyi seviyor. Cevabımızı bulduk. Yine de D şıkkını çevirelim. Gençler online oyun oynamaktan nefret ediyor demiş. Hayır, gençlere baktığımız zaman çoğunluğu online oyun oynuyor. Yani nefret ediyor değil. Cevabımız Ceyhan.